Evet, herkese tekrardan merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü setimizin adı Sat Kriya. Kirtan Kriya ile karıştırmayın, çok benziyor isimleri. Bunun adı Sat Kriya. Sat demek gerçek demek. Dolayısıyla gerçek kriya. Yani ötekilerin hepsi yalan, bu gerçek. <laughs> Evet, bu Sat Kriya içinde, Kirtan Kriya içinde, onu da göreceksiniz web sitede, web sitemizde. Yogi Bhajan demiş ki, bilgilerin hepsi kaybolmuş olsa, verebileceğim sadece iki tane şey olsa, bu Kirtan Kriya ve şu anki burada yapacağımız Sat Kriya'yı verirdim. Kendi deyişine göre Kundalini Yoga teknolojisinin en önemli, en etkili iki tane meditasyonu. Peki Sat Kriya ne işimize yarıyor? Sat Kriya sinir sistemini düzeltmekte, düzenlemekte ve güçlendirmekte birebir. Aynı zamanda Kundalini enerjisini tetikliyor. Kundalini enerjisi nedir? Kundalini enerjisi omuriliğinin alt kısımlarında uyuyan potansiyel bir enerji. Eğer bakarsanız eskiler de bunu çok iyi biliyor ve farkındalığı içinde eski e, diyelim ki bilgiler. Çünkü baktığınız zaman hala hastanelerde bile nedir sembol? Bir tane asa ve etrafında şöyle dönen iki tane yılan. İşte bu aslında Kundalini enerjisi, çünkü Kundalini enerjisinin sembolü zaten yılan. O enerji ve asa da omuriliğini temsil ediyor. Bu enerjiyi özümüzün bilinci olarak tanımlayabiliriz. Bu uyuyan ve potansiyel e, enerji uyanmaya başlayıp yavaş yavaş omuriliğinin e, çevresinde yukarıya doğru yükseldikçe kim olduğumuzu ve özümüzü hatırlıyoruz. Ben kendi hocalarıma sorduğumda e, peki bu olunca ne oluyor? Hani şimşekler çakıp çok böyle hani e, melekler <laughs> falan mı görmeye başlarız diye. Çok güzel, çok yalın ve basit bir